Arkadaşlar şimdi Fortnite'te yeni bir güncelleme gelmiş. Şu içerisi öyle masum görüntü bir korku evi. Korkarak giriyorum. Oyuna ilk girdiğimde bilmiyordum. Şimdi bakayım, bakın. Allah'ım tavuklar. Aa. Ben bir şey yapmadım. Sadece geziniyordum. Bak tipine. Kapıyı girdiğimiz zaman her şey başlayacak. İçeride bir boss var. Aa! Ah! Ah! Bu ne lan? Kafadan yiyince ölmedi mi o? Var burada. Ah. Baltası. Bu. Uzak dur, uzak dur. Böyle bir boss getirmişler de. Ay. Ölmüyor yaratık. Gel gel, nerede o? Nerede o? Çık karşıma. Sen değil. Sakinledin mi? Aha orada. Oh. Ah, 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 ah. Huh. Şerefsiz ya, ne biçim de öldürüyor. İlk geldiğimde bir 50 tane zombi gelmişti, bu sefer gel. Aa! Ben bir şey yapmadım. Sadece dayınızı öldürdüm. O bir şey sayılır mı? Bu da her yere zombi koymuşlar. Vay. Oy. Oy. Aa! Herhalde girişten girme bekliyorlarmış ama ben yemem onu. Bu ne ya abi? Aa! Abi her yer zombi duydu ya. Sen de bana öyle bekle. Bunu kullanmayacağım. Arkada P'li bir ev yapmışlar. Ha Fortnite sen böyle şeyler yapmazdın. Çocuk olsam korkarım ya. Oynamam Fortnite'ı. Neyse en azından bu var. Hams. Ne diyor? Hayalet hanımın baltası varsa dokunmayın. Zaten başka seçenek de yok. Vallahi dokunuyorum. Bir şey yapamıyoruz burada. Biraz daha inceleyeyim. Belki böyle başka bir şeyler bulabiliriz. Şu daha yardım sıkıyor. Neyse arkadaşlar böyle. Her zombi var işte. Ah bir tane daha. Tamam ya, başka bir şey yok ya. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımda görüşmek üzere.